İnşallah benzer bir görüntüye kavuşalım diye bir duyuru yapmak istiyorum. Bir yardım çığlığını ekrana getirmek istiyorum. Tarık Kaya, yer Adıyaman. Enkaz altında %1 şarjı var, arkadaşlarına mesaj attı. Adresi iletmek istiyorum. Ulu Cami Mahallesi, 808. Sokak, No 34, Keleş Konağı karşısı, Adıyaman Merkez. Tekrar ediyorum, Tarık Kaya. Enkaz altında, adres Ulu Cami Mahallesi 808. Sokak No 34 Keleş Konağı karşısı Adıyaman Merkez. İş makinelerinin seslerini duyduğunu söylüyor ama dediğim gibi %1 şarjı var. Sesini duyurmak istiyor. Biz de buradan onun sesini duyurmak istiyoruz. AFAD, valilik, sivil savunma ekiplerine seslerini aktarmak istiyoruz. İçimize bir nebze olsun su serpen haberler olacak. İnşallah kurtuluş haberleri efendim.